Memnun olmayan bir eş bu tür jestler yapar. Vanata, kadınların memnuniyetsiz olduklarında yaptıkları jestlerden bahsediyor. Memnun olmadıklarında ne yaparlar? Her koca bu sinyalleri algılayarak karısını tatmin edebilir. Eşin hoşnutsuzluğunu ortadan kaldırmak için Çanakya politikasının bu noktalarına dikkat edilmelidir. Memnun olmayan eşin bu tür jestler yaptığını her erkeğin bilmesi önemlidir. Çanakya Niti, eşleri tatmin etmenin yollarının, tatmin olmadıklarında bu jestleri yaptığını belirtiyor. Bir ani sessizlik, eşlere de konuşkan denir. Bir kadın çok mutlu olduğunda kocasıyla çok konuşur. Bazen ne kadar zor söylerseniz söyleyin bir kocanın dur demesi gerekir. Eşiniz de çok konuşup birden susuyorsa anlayın ki tatmin olmuyor. Demek ki söylediklerinden rahatsız olmuş. Az konuşmak eşlerde memnuniyetsizliğin göstergesidir. Bu belirtileri gördüğünüz anda eşinizle konuşun ve onu neyin rahatsız ettiğini öğrenin. Bunu yaparak konuyu sizinle paylaşacak ve sonrasında her şey normale dönecek. Ki her konuda öfkelenmek, eşlerin kocaların onun için ne kadar önemli olduğunu herkes biliyor mu? Bir kadın asla kocasını kızdırmak istemez. Böyle bir durumda eğer eş size kızmaya başlarsa bu şu anlama gelir. Bir konuda kavga edip sinirleniyorsa, anlayın ki o bir şeyden memnun değil. Bu ipucunu aklınızda tutarak bir sonraki adımınız karısını memnun etmek için olmalı. Sadece kendini düşünmek, kadınların, kocalarının her ihtiyacını karşıladıkları söylenir. İlgilenmek, özen göstermek eşiniz birdenbire sizden uzaklaşıyorsa ya da onun yalnızca kendisini düşündüğünü, sizi önemsemediğini hissediyorsanız. Eğer öyleyse, onun bir şeyden memnun olmadığını anlamalısınız. Size bir konuda kızgın olabileceğini aklınızda tutarak bunu yapmalısınız. Eşinizle sakin bir şekilde konuşmalısınız. Onun sorunu onun sorunu olarak anlaşılarak çözülmelidir. Eşiniz bunu yapmaktan memnun olacaktır. Karın tatmin olacak ve seni eskisi gibi sevecek.